Cumhuriyet'in yüz ikinci yılı etkinlikleri kapsamında Tunceli'nin Pertek ilçesindeki su sporları tesisinde yirmi dokuz Ekim Kupası kano yarışları düzenlendi. Türkiye'nin en donanımlı tesislerinden biri olarak gösterilen merkezde gerçekleştirilen yarışlarda yirmi sporcu, kızlar, erkekler ve gençler kategorilerinde kıyasıya mücadele etti.
Onay da değil. Başkan imzaladım. Ondan sonra şey yaptı, geri gönderdi. Bak öğrenemedin ki. Dün biri diyor ki bana süper var diyor dün diyor. Yeni başlamış.
Kentte su sporlarına artan ilginin de yansıdığı yarışlar izleyenlere renkli anlar yaşattı. Yarışlara ev sahipliği yapan Tunceli Kano İl Temsilcileri Serhat Yıldız yarışları takip eden basın mensuplarına yarışlarla ilgili açıklamalarda bulundu.
Tunceli'mizi, e, Pertek'imizi e, okul sporlarında, Spor Bakanlığımızın bir organizasyonu olan Ana Lig müsabakalarında ve Türkiye şampiyonlarında hem ilçemizi hem ilimizi temsil ediyoruz. E, bu anlamda e, bir önceki yıldan bahsedeyim size. Kano branşında okul sporlarında Türkiye birincisi, Türkiye ikincisi, Türkiye dördüncüsü kızlarımız ve erkeklerimiz oldu. E, geçen yıl yine e, rafting'de Anadolu Yıldızlar Ligi'nde Türkiye birincisi, ikincisi ve üçüncüsü yine kız ve erkek takımlarımız oldu. E, aynı şekilde rafting'de bu derecelerde Türkiye şampiyonluğunda yine ilk üçte derecelerimiz var ve bunun yanında iki tane Tunceli sporcumuz milli takıma kazandırdık ve bunun sporcularımız e, Slovenya'da yapılan Dünya Kupası'nda Türk Dünya üçüncülüğü derecesi aldılar. Cumhuriyetimizin yüz ikinci yılı münasebetiyle e, yirmi dokuz Ekim Kupası olarak düzenledik. E, yirmi dokuz Ekim Kupası'na şu an yirmi tane sporcuyla katılım sağlandı. E, Kızlar ve erkekler, e, gençler olarak katılım sağladık ve iki kategoride de yarışmalarımızı tamamladık.